Merhaba arkadaşlar. Üç Kız Kardeş'le sizlerleyiz. Üç Kız Kardeş'te neler oluyor? Türkan'ın babası Sadık Bey her şeyi öğreniyor. Sadık Bey yere yıkılıyor. Kalp krizi geçiriyor. Apar topar hastaneye kaldırıyorlar. Mesut çok kötü oluyor. Annesi onu bırakıp gittiğini hatırlıyor. Kızlar ağlayarak baba baba diyor. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olun. Üç Kız Kardeş dizisini izlemek istiyorsanız kanalımı hep izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.